Duracak?
Duracak. Duracak tabii yani, ne var bunda?
Aynı şey mi peki ikisi Mesut?
Can yakmanın bin şekli var. Adem'in ne mal olduğu belli. Koy kenara onu.
Cemal peki?
Kızın ifadesinde sen de vardın değil mi Sude'nin?
Evet vardım.
Eğer dedikleri doğruysa adli tıptan gelenler de ortada. Delili bilmem nesi.
Hazırsın yani Cemal'i yakmaya.
Ya var içime sinmeyen bir şeyler yani, bir iki boşluk var kabul. Ama eğer diyorum, eğer doğruysa, yapmışsa o işleri Cemal, Adem'den de büyük suçlu olur.
Neden?
Ya çünkü görevi belli, mesleği belli, duracağı yer belli, durmayacağı yer belli. O altı yemişse eğer sahiden, mesleğini de kimliğini de bizi de çiğnemiş olur. Diğer tarafa geçmiş olur benim gözümde.
Merhabalar, nasılsınız?
İdil Hanım.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Rahatsız etmedim değil mi?
Yo yo yo, buyurun buyurun buyurun.
İşle ilgili miydi? Soruşturma ile ilgili bir gelişme mi var?
Hayır, hayır. Yemek yemek için çıkmıştım. Pek bilmiyorum İstanbul'u. Bir baktım ayaklarım beni buraya getirmiş.
Allah Allah. <laughs> Yemek için tamam.
Menümüz yok ama bakmak ister misiniz yani? Ben söyleyeyim isterseniz.
Tamam. Size güveniyorum. Tavsiye edeceğiniz bir şey olur eğer zahmet olmazsa.
Ya bizde zaten menemen var.
Aslında daha çok burası kahvaltılık falan bir mekan ama...
Daha bile iyi olur. Öğünü hafif geçirmiş olurum.
Ben de hafif geçirmeyi çok severim.
Değil mi? Değil mi?
Buyurun, buyurun ben de bir mutfağa bakayım.
Tabii tabii.
O kadar işin derdin var başında. Biz başka zaman da çıkardık Hüsnü'cüm. İçime sinmiyor sen bu haldeyken.
Sinsin canım sinsin. Bizim işimizi derdimizi beklersek daha çok bekleriz. Hem merak etme açılırım birazdan. Vallahi iyi geldi böyle baş başa çıkmak.
Üzülmeyeyim diye söylemiyorsun değil mi?
Değil vallahi. Hatta oh diyorum şu an. Sana baktıkça şükür halime diyorum.
Canım, İnşallah şu Cemal'in meselesi de istediğiniz gibi biter. Orada da oh dersiniz.
İnşallah. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum.
Bence Cemal bu söylenenleri yapacak gibi bir çocuk değil ama.
Doğru. Bence de değil. Zaten insan böyle bir şeyi konduramıyordu yakındaki birine. Hiçbir şeyi de hatırlamıyor işin kötüsü. Elimizde sadece kızın ifadesi var.
Kızın durumu nasıl peki? Sağlığı yani.
Canım sağlığında bir sorun yok. Tabii çok zor. Ya çok berbat bir şey yaşadı. Hatta böyle bir durumlarda başına geleni de anlatmak bir kere daha yaşamak gibidir. Bazen daha da zordur. Bilirim.
Ona da zordur. Dinleyene de.
Ailesine de. Sen daha iyi bilirsin. Canım. Ben sana hatırlatmak için söylemedim. Kusura bakma.
Biliyorum canım, biliyorum. Ailesi, aile ortalarda değil. Biraz tuhaf. Neyse hadi başka şeylerden konuşalım. İşe işte bırakalım. Hadi olur mu?
Olur olur canım.
Çok teşekkür ederim her şey için. Ellerinize sağlık.
Ne demek? Kahve falan ister misiniz?
Teşekkür ederim. Kalkacağım şimdi. Bu arada bugün Cemal'in soruşturmasında hepiniz, tüm ekip çok yardımcı oldunuz bize. Açıkçası başta çekiniyordum. Sahip çıkar mısınız arkadaşınıza böyle bir durumda diye ama bir kez de bunun için teşekkür etmek isterim size.
Sahip çıkılacak yer var, çıkılmayacak yer var İdil Hanım.
Yani biz böyle durumlarda daha çok mağdurdan yana tavır almayı tercih ederiz.
Evet, bizzat gördüm. Takdir etmemek mümkün değil. Teşekkürler.
Estağfurullah, estağfurullah.
İyi akşamlar o zaman.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Yine bekleriz. Tekrar bekleriz.
Teşekkürler.
Her zaman bekleriz.
<clears throat> Ne saçmalıyor ya bu kadın? Ya bir kurdele takmadığı kaldı bize ha.
Bugün laf söyletmiyordun.
Şimdi o başka, bu başka canım, Allah Allah. Yani sanki tepemize dikilmese biz işimizi doğru düzgün yapamayacak mıyız yani?
Sen bu kadına biraz gıcıksın galiba.
Günaydın.
Aynı mesele mi? Beni mi kıskandın yine?
Mesut.
Selin. Söyle söyle, çekinme. Allah aşkına ne olur söyle.
Kıskançlık değil. Zevzeklik. Sen bir bana söylesene ha. Bu her zaman bekleriz ne demek?
Her zaman bekleriz gibi yani. Yani şimdi mesela biri geldi buraya mesela yedi içti çayını çorbasını mesela. Yedi içti çayını çorbası falan gitti. Bir daha bekleriz yani. Her zaman gelin yani. Hani...
Sen demesen de her zaman geliyor zaten. Üstüne basa basa çağırmasan da olur yani. Kadın zaten çıkmıyor ki mekandan. Ya bu koskocaman İstanbul'da altında şoförlü arabası var. Gele gele Gazi'de menemen yemeye geliyor kadın ya. Allah Allah.
Ama böyledir bu işler.
Nasıl böyledir?
Böyledir. Bir tadan pişman, bir tatmayan. Menemeni mi yani? Menemen önemli. Soğanlısı var, soğansızı var. <laughs>